Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Age of History ikide şu ana kadar büyük bir ihtimalle kimsenin denemediği bir şeyi deneyeceğiz ve hiç asimilasyon işlemi yapmadan, hiç bir toprağı asimile etmeden Age of History iki oynamaya çalışacağız. Zor olacak, ben de farkındayım. Ama direnebildiğimiz yere kadar, dayanabildiğimiz yere kadar dayanmaya çalışacağız. Hatta hani beklediğimizden daha fazla dayanırsak belki ikinci bölüm şeklinde yaparız. Üçüncü bölüm şeklinde de yapabiliriz. Dayanabildiğimiz kadar ilerlemeye çalışacağız ama en sonunda büyük bir ihtimalle yıkılacağımız kesin. Çünkü asimile yapmamak demek sürekli olarak isyanların çıkması demek. Aldığın topraklarda ordu basamaman demek. Dolayısıyla aldığın topraklarda ordu basamadığın için sürekli olarak Anadolu'yu kullanacaksın ordu basmak adına. Bu da Anadolu'nun nüfusunu, ekonomisini bayağı bir sömürecek ve en sonunda bir yerde patlayacaksın abi. Dolayısıyla öyle sonu zaferle bitecek bir seri olmayacak. Bu belki de bir bölümde bitecek bir seri olacak, bilmiyorum ama böyle bir video yapayım dedim abi. Şu ana kadar kimse yapmamıştı. Ben de dedim ki yapayım böyle bir şey. Bulunsun abi, isteyen gelir izler. Şimdi öncelikle bunlara bir verelim. Şimdi abi hiç asimile yapmayacağız. Neye fazla verelim o zaman? Yani bunları pek ilgilendiren bir durum yok ortada. Araş, e, şey yapabiliriz bak şimdi, biz hiç asimilasyon yapmayacağımız için Anadolu'daki nüfus bayağı bir sömürülecek dedik az önce. E madem nüfus bayağı bir sömürülecek, o halde nüfus yatırımı da yaparız arada. O yüzden nüfus artışına biraz vereceğim bu sefer. Yönetime yine yedi, ordu bakımına yedi. Hadi sekiz diyelim bunları. Araştırmaya da üç tane daha veriyorum, beş diyorum, tamamdır. Şimdi dostlar hızlı bir şekilde başlayacağız fetihlerimize. Öncelikle Suriye'den başlayalım abi, tamam mı? Sık sık fetih yapacağız ve bu fetihlerin sonucunda asimile yapmayacağız. Serinin olayı bu. Şimdi e, hangi yolu seçelim? Normal Türkiye'yi seçelim abi. Biz Büyük Türk Cumhuriyeti'ni kuracağız diyelim. Normal Türkiye'yi seçelim. Aynen öyle. Normal Türk... Lan! Yanlış mı seçtim? Ha yok, tamam, doğru seçmişim abi. Büyük Türk Cumhuriyeti'ni kurmaya çalışacağız bakalım. Aynen aslında bak, challenge şeklinde sayılabilir bu. Yani hiç asimile yapmadan Büyük Türk Cumhuriyeti'ni kurmaya çalışmak. Güzel, bence hoş. Olur, tutar. Hemen turlarımızı atlayalım. İlk hedefimiz Suriye olacak dostlar. Ordu basım işlemlerimizi gerçekleştirelim. Güzel. Atladık bakalım. İskenderun'da da bir ordu basalım Hatay'da. Tamam, saldıralım abi. Evet, ilk savaşımızı ilan ettik bakalım. Umarım Suriye halkı bana karşı ayaklanmaz. Beklemiyorum ben Suriye halkından öyle bir şey ama. Yapar mı acaba abi? Yapmaz inşallah. Bakalım. Daha bu başlangıç abi. Daha kaç tane toprak alacağız? Asimile etmeyeceğiz bu toprakları yani. Zor olacak. Ben de sonucun nasıl biteceğini açıkçası merak ediyorum. dört bin beş yüz buraya gelsin. Geri kalan buraya gelsin. Hemen Lübnan'ı da saralım.
Ulan aslında aklıma çok güzel bir şey geldi lan. Abi hiçbiriyle barış yapmayalım. Böylece isyan çıkma olasılığını sıfıra indirmiş oluruz. Çok mantıklı ha. Aynen lan, hiçbiriyle barış yapmayalım. Doğru, aynen bak, o da ayrı bir deneme olur aslında abi. Bir şeyler deniyoruz şu anda. Deniyoruz bir şeyler abi. Bakacağız artık. Deniyoruz bir şeyler. Güzel, güzel. Şu an gayet iyi ilerliyoruz. Çok iyi. Vallahi ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Sonunun ne olacağını da çok merak ediyorum abi. Devam edelim bakalım. E güzel, bunlar da bitmek üzere. Şuraya bir yüz asker kaydır. Gerisi Tel Aviv'e girsin. Aa, yüz asker yetmedi lan oraya. İşte şimdi ordu basamamak bize çok koyuyor abi. Şu an ordu basabiliyor olsak kapatırdık direktmen orayı. Tamam, yine kapattık, sıkıntı yok. Hemen şimdi. Ya ama abicim böyle yaparsak eğer seri birazcık amacından sapar. Biz barış antlaşmalarını imzalayalım. Çünkü biz hiç asimilasyon yapmazsak ne olacak bunu görmek istiyoruz. E bu şekilde ilerlersek hiç kimseyle barışmadan ne olacağını göremeyiz. Seri birazcık amacından sapmış olur. O sebepten imzalayalım abi biz barış antlaşmalarını. Bakalım neler olacak artık göreceğiz. Zaten öyle çok zaferle noktalandırmak istediğimiz bir seri değil bu. Yani bir deneme serisi. Öylesine yaptığımız bir seri. Hemen ordularımızı Amman'da toplayalım. Çekelim Ankara'ya, güzel. İyi başlangıç yaptık abi. Asimle yapmıyoruz, unutmayalım. Sıradaki hedefimiz artık Irak olabilir gibi görünüyor. Irak'a bir an önce yapacağımız hazırlıkların ardından dalabiliriz. Evet, toplayalım bakalım birazcık ordu. Anadolu'nun tabii ki yine iç kesimlerinden toplayacağız. Çünkü başka toplayabileceğimiz bir yer yok. <laughs> Sadece Anadolu'dan ve İstanbul çevresinden toplayabiliyoruz abi. Gerçekten acı verici bir durum. Topla bakalım bütün orduları. Irak'ın ekonomisi kaç? altmış iki binlik bir ekonomileri varmış abi. Çok da fazla değilmiş herhalde. Bir tane daha üstüne yaparsın aynen elli üç binlik bir ordu yeter. Hemen dizelim bakalım orduları. sekiz binle başlangıcı yapalım abi. Yani şimdi Irak toprakları değerli topraklar. Şimdi bu isyan mantığı, yani değerli topraklarda daha çok isyan çıkıyor ya da değersiz topraklarda daha çok isyan çıkıyor gibi bir kriter var mı? Bileniniz var mı aranızda? Yani isyanların daha güçlü çıkması ya da daha fazla çıkması herhangi bir etkene göre değişkenlik gösteriyor mu? Bunu eğer biliyorsanız dostlar yorumlardan da belirtebilirsiniz. Ayrıca şimdi büyük bir ihtimalle sabitlenen yorumlara da eklerim. Bu tür challenge videoları yapmayı düşünüyorum. Mesela şu anda yaptığımız bir challenge. Yani hiç asimilasyon yapmadan oynamaya çalışıyoruz, gelişmeye çalışıyoruz ve bir Büyük Türk Cumhuriyeti'ni kurmaya çalışıyoruz. Ortada bir challenge var abi. Dolayısıyla bundan sonra da böyle challenge videolarını devam etmek istiyorum ve fikir lazım. Hemen sabitlenen yorumda koyduğum yorumun ee, aşağısına, yorumlarına, cevaplarına Siz de eğer aklınızda fikirler varsa bu tarz challenge fikirleri sizler de oradan belirtebilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki linkten de Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. altı bin üye olduğumuz anda çok güzel bir etkinlik başlıyor. Bugünkü videoda da duyurmuştum ama tekrar duyurayım. Haftanın en aktiflerine bir ödül vereceğiz dostlar. Ödüllerin içinde birkaç tane ödül var. Siz çark çevirip oradan bir tanesini alacaksınız artık çarktan hangisi çıkarsa. Her neyse Discord sunucusuna katılmayı unutmayın diyelim tekrar. Evet, Irak da bitti. Hemen orduları buradan çekmeden, ki zaten asimilasyon yapmadığımız için orduları çekmemize de gerek yok açıkçası. Kuveyt'e de dalıyorum. Arabistan'ın ekonomisi kaç? E, altmış yedi bin. Bu kadar ordu aslında Arabistan'da yeter de. Hadi birazcık daha, birazcık daha ekleme yapalım üstüne. Şimdi İç Anadolu'nun nüfusunu zaten gayet güzel sömürdük. Artık birazcık daha doğru doğu taraflarından basalım. Batı'yı çok kullanmıyorum ki, yani şu Ege, Akdeniz ve Marmara bölgelerini çok kullanmıyorum. Neden? Çünkü orası bizim ekonomi yuvamız. Yani bütün ekonomi ihtiyacımızı karşılayan bölge orası. E, orayı da kullanırsak eğer ekonomimiz de çok ağır yara alır. Biraz daha stratejiyi ön plana çıkardığımız bir seri olmalı. Güzel. otuz altı bin ordu daha toplandı. E, maşallah abicim, bayağı bir ordumuz oldu. Şu Kuveyt'le de bir barışalım. Güzel. Diz abi orduları. Artık sadece orduları dizmek kaldı geriye. Dizelim bakalım orduları. Sıradaki hedefimiz Suudi Arabistan. Büyük Türk Cumhuriyeti'ni kurmak için sanırım bütün Arap Yarımadası gerekiyor. Aynen öyle. Bütün Arap Yarımadası'nı almamız lazım ve Arap Yarımadası'nı almamız adına da Arap Yarımadası'nı almamızın önünde en büyük engel olarak da Arabistan duruyor. Savaşımızı ilan edelim. E, rahat alacağız abi. Çok rahat alacağız. Çok güzel saldırdık. Evet, çok güzel. Kolay oldu. Basit oldu. İlk turdan zaten içlerinden geçtik kendilerinin. Güzel. İkinci tur da gayet güzel geçti. Tabii yine çıkarmalar falan atıyorlar. Boş iş bunlar abi. Hiç boşuna uğraşmasınlar. Bitti bu savaş. Bu savaş bitti. Bu savaş bitti kardeşim. Çok çok da uzatmayalım. Bitti. Riyad'a girelim hemen başka. Aa, yanlışlıkla tur atladım. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hala gayet iyi gidiyoruz. Siz de buradan devam edin. Şu büyük toprağı artık bir an önce alalım. Aynen. Çok güzel. Artık son toprakları sanırım bir iki tur içerisinde bitirmiş olacağız. Arabistan Devleti'ni. Evet, bu turu da atladık ve son tur. Evet abi, son tur ve sonunda Arabistan'da bitti dostlar. Hemen bunlarla da barış antlaşmamızı imzalayalım. Yine bütün topraklarını alıyoruz. Elimizde halen kaç ordu var? Şöyle bakalım. Topla hepsini abicim. Gördüğünüz üzere hiçbir etki etmiyor abi gelire. Yani gelen topraklar hiçbir etki etmiyor gelire. Çünkü asimilasyon yapmıyoruz. Yani asimilasyonun gelire ne kadar önemli bir katkı sağladığını sanırım bu şekilde de görmüş olduk. on iki bin ordu buraya gelsin. Ee, on dört bin beş yüz buraya. Geri kalan da buraya.
Hepsini aynı anda savaş ilan edeceğim abi. Hepsini aynı anda savaş ilan edeceğim. Umarım içimizden geçmezler. Hani geçerlerse çünkü şu sadece şu Arap Yarımadası'ndan bir tane bile yukarı çıksalar bitti. Buraya kadar daha ordu basamıyorum abi, Anadolu'ya kadar. Gerçekten riskli. Ama sonuçta burada bir challenge yapıyoruz. E risk de işin içinde haliyle olmalı. Hepsine savaşımızı ilan ettik bakalım. Umarım zorlanmayız abi. Zorlanacağımızı düşünüyorum ben biraz ama. Hadi bakalım. Allah da ümit kesilmez abi. Haydi. Yaparız biz bir şeyler. Oğlum çok küçük ordularla dalıyoruz lan. Şuraya bak. Güzel güzel. Güzel. Yemen'e saldırılar başarılı oldu. Umman'a da. Ah be, az daha oraya da tamamen başarılı oluyordu. Çok kıl payı bir farkla bir adet saldırımız başarısız oldu maalesef. Sıkıntı değil. Orayı hemen telafi etmesini de biliriz biz. Buradan devam edelim Yemen'e. Anlaşılan Yemen bize çok fazla güçlük çıkaramayacak. Dolayısıyla burada Umman ya da Birleşik Arap Emirlikleri gibi devletler bize güçlük çıkarırsa hemen Yemen sınırlarındaki ordularımızı Umman sınırlarına yollayıp tedbirimizi rahatlıkla alabiliriz. Evet güzel, hatta biraz zorluk çıkaracaklar gibi duruyor açıkçası. Şimdiden biraz belli oldu gibi görünüyor. Tamam, o oraya saldırsın, gerisi gelsin abicim şuraya doğru. Şu büyük toprağa gelsinler. O toprağın zaten hani bayağı bir toprağı sınırı olduğu için oradan her tarafa dağıtabiliriz. Herhangi bir sıkıntı yok. Güzel. Evet, bir tur daha bekleyebiliriz. Çok iyi abi, hepsi de birleşti. Sen oraya gelme, sen şuraya gel. Sen de buraya gel hatta, aynen. Güzel abi, güzel. Güzel oynadık. Şimdi artık saldırılara devam edebiliriz. Umman ve Birleşik Arap Emirlikleri toprakları üzerine. Başarılı oldular tabii ki de. Umman Savaşı'nda artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Hiç asimile yapmadan oynadığımız şu anda bu seride gayet iyi bir başlangıç yaptığımızı açıkçası söyleyebilirim. Önümüze gelene hani hayatının acısını yaşatıyoruz abi şu ana kadar gerçekten de. Güzel, bu da başarılı oldu. Şimdi hepsiyle barış antlaşmalarımızı imzalayalım. İlk olarak Umman. Sonrasında Yemen. Yemen otuz yıldızmış abi. İyi iyi, Yemen iyiymiş. İyi topraklar. <laughs> Ama benim o toprakları almam bana hiçbir katkı sağlamayacak abi. Yani ben buradan Yemen'in topraklarını alıyorum ama orada yaşayan insanların hepsi hala Yemenli insanlar. Dolayısıyla bana bir yararları olmayacak. Bahreyn'i de alalım bakalım. Güzel. Büyük Türk Cumhuriyeti'ni kurmak adına Orta Doğu hakimiyeti hedefimizi gerçekleştirdik, bitirdik. Hala da hiç asimilasyon yapmadık abi. Gerçekten güzel bir görüntü. Hemen şimdi bütün ordularımızı artık yavaş yavaş başkentimiz Irak'a doğru. E, Ir. Allah'ım Allah'ım başkentimize Irak dedim. Allah'ım. Hemen başkentimize doğru çekelim. Başkentimizi Ankara'ya doğru çekelim bakalım bütün orduları. otuz bin ordumuz varmış toplam. Ordu evet, başka bir ordu da yok gibi görünüyor. Ha, bir de burada varmış, onu da çekelim. Tamam, güzel.
Şu gelirimiz birazcık daha artsın be abi. Bu ne be? Biraz fazla az değil mi ya? Şu an var ya böyle elim asimilasyona gidiyor. Asimilasyon yapasım var. yüzde otuz altı istikrar ne oğlum? Bu ne lan? Abi var ya bu seri ilerledikçe çok daha kötü bir hal almaya yani e, ülke güç açısından çok daha kötü bir hal almaya başlayacak. Göreceksiniz abi zaten. Hani şu an bu kadarcık toprak fethettik, yüzde otuz altıya düşmüş, daha da düşecek. Çıktı lan. Aa, bunlar kendisi yükseliyordu değil mi? Bunlar kendisi yükseliyordu değil mi? Onu unuttum lan ben. Onu unuttum lan ben. Tamam ama çok yavaş yükseliyorlar zaten. Yani bana çok büyük bir yararları olmayacak büyük bir ihtimalle. Ordu bakımına sağlam bir para verelim en iyisi. Teknoloji puanı daha doğrusu. Şimdi artık şöyle baktığında Orta Doğu'yu tamamladığımıza göre artık birazcık daha Kafkaslara açılabiliriz. İran'a açılabiliriz. İran olabilir aslında. iki yüz otuz altı binlik bir ekonomileri var. Yani hiç asimilasyon yapmıyorum. Hala da benden güçsüzler. Yani önce Kafkas sonra İran da yapabiliriz. Önce İran sonra Kafkas da yapabiliriz. Önce Kafkas yapmak biraz daha mantıklı gibi görünüyor. O halde hemen, ya da yok lan, önce İran mı yapsak? Bilemedim. Önce İran yapalım ya. İran'ın daha fazla güçlenmesine olanak tanımadan, imkan vermeden hemen bir İran fethi yapalım. Ama şu anda gelirimizi bir tık daha arttırmamız gerekiyor. Nedeni çok belli. Şimdi biz burada biraz ordu basacağız. Yani İran'a savaş ilan etmek için belli bir derecede ordu basım işlemi gerçekleştireceğiz burada. Ve paramız eksiye düşecek çok büyük bir ihtimalle. Bizim paramız eksiye düşerse ve İran bize karşı herhangi bir cephede bir galibiyet kazanırsa ne olur? Ordu basamayız. Paramız olmaz. Asimilasyonlar da yapılmadı. Çok zor bir duruma düşeriz. O yüzden şu an bizim gelirimizi arttırmamız lazım. Gelirimizi arttırmamız için de araştırmaya çok sağlam paralar ayırmamız gerekiyor. <clears throat> Hemen yönetime de biraz verelim abi gelir arttırması için. Güzel, şu an yirmi bir bine kadar çıktı. Biraz daha, biraz daha, ha gayret biraz daha. Teknoloji haritasını da bir açalım hatta. Şu an kaçı? Oo, şu an ha listedeymişiz abi, bir an kendimizi listede göremedim de dedim listede bile yok muyuz? Tamam abi, bir an tırsmıştım, tamam sıkıntı yokmuş. E, birinciliği oynuyoruz şu anda. sıfır seksen iki olduk, Çin'i geçtik. seksen üç olduk, seksen dört olduk. Ol lan hadi. Ol lan. Ha şey bitmiş lan, para bitmiş, tamam hadi seksen dört ol. seksen dört. Lan oğlum Amerika niye o kadar hızlı gelişiyor ya? seksen beş, seksen altı, seksen yedi. Ha gayret oğlum, geçeceğiz şu Amerika'yı. seksen sekiz, seksen dokuz. Lan lan geçemedik, inanılmaz ya. Vallahi geçemedik ya. Hadi oğlum geçeceğiz hadi. Abi doksan bir oldular, Allah'ım şu işe bak. Tamam doksan bir, evet abi sonunda geçtik ama bir de doksan iki olalım. Evet abi lan onlar da doksan iki oldu. Ay ben sizin neyse abi, tamam bu kadar yeter. Yeter, fazla gaza geldik, yeter. Şunu bir fullleyelim, geri kalanı da araştırmaya verelim, aynen öyle. Güzel, artık bence gelirimizi yeterli bir düzeye çıkardık, artık yeterli. Artık ordu basım işlemlerimizi yapalım ve İran Savaşı'na hızlı bir şekilde hazırlanalım bakalım. İstihdam edebilir nüfus haritasını açalım. Gayet iyi bir istihdam edebilir nüfusa sahibiz açıkçası. Buralardan tabii hiç basamıyoruz abi şu anda. E tabii ki yine Anadolu'nun her tarafını kullanacağız. İstanbul'dan basma, İstanbul'dan basma.
Gebze'den bas, İzmir'den de basma. Büyükşehir, Bursa'dan da basma. Tekirdağ'dan basabilirsin. Akhisar olur. Fethiye'de olur. Kayseri'de olur. Ayvalık'ta olur. Kırşehir'de olur. Denizli'de olur. Kütahya'da olabilir, olur. Bence Kütahya'da olur. Çankırı'da olur. Isparta olur. Aksaray tamam. Kars tamam. Tokat tamam. Paramız eksiye düşecek mi acaba? Kırşehir tamam. Afyonkarahisar tamam. Kırşehir'de de bastık tamam. Konya, Konya'da da basabiliriz tamam. Denizli'de basalım tamam. Başka şuralardan basmıyoruz demiştik. Gebze, Gebze'den yine basabiliriz. Tekirdağ yine basabiliriz. Akhisar yine basabiliriz. Bakayım eksiye düşüyor muyuz? Düşmek üzereyiz, az kaldı. Tam eksiye düşmeden önce bırakacağım. Evet abi tamam, dört yüz yetmiş ikilik bir gelirimiz kaldı. Ee, artık bırakabiliriz ordu basım işlemlerini. yüz altmış sekiz binlik bir ordu bence İran'a fazlasıyla yeter abi. Çünkü gördüğünüz ekonomilerini, yaklaşık iki yüz altmış binlik bir ekonomileri var. Yani dolayısıyla herhalde bu kadar ordu yeter abi İran'a. Toplayalım bakalım bütün orduları Ankara'da ve İran sınırlarına yollayalım. Herhangi bir yenilgi durumunda gerçekten zor bir duruma düşeceğiz. Güzel abi, topladık bütün orduları. Savaşa hazırız, hemen sınırlara bölelim bakalım ordularımızı. yüz altmış sekiz bin kişilik bir ordu var ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz adette toplamda sınır bulunuyor. Her birine sanırım bir kaç düşecek? Hmm, bir on beş binde başlangıcı yapalım abi biz. Her birine bir on beş bin yollayalım. Fazla ya da az gelirse gerekli ekleme ya da çıkarmaları yaparız ordularımızdan. E, on beş bin biraz bu arada az gelecek gibi görünüyor. Yani asker artacak gibi görünüyor biraz. on beş bin buraya gelsin. Aynen on beş bin de buraya geldi. Birazcık asker arttı. Onları da o zaman Tahran sınırlarına yollayalım. Tahran'ın yakın olduğu bölgelere. Aynen öyle. Güzel, bütün ordularımız geldi. Orada ufak bir eksiye düşmüştük. Toparladık, gayet iyi. Ve videoda artık on beş dakikayı geçmiş. Yavaştan bu bölümü burada bitirelim dostlar. Anlaşılan daha direnebileceğiz, daha dayanacağız gibi görünüyor. O sebepten bir dahaki bölümü de olacak bu serinin. Tabi sizler de istiyorsanız yorumlardan belirtebilirsiniz. Güzel olacak gibi görünüyor. Kimsenin yapmadığı bir şeyi deniyoruz ve bence zevkli de oluyor gayet. Umarım hoşunuza gitmiştir dostlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Açıklamadaki linklerden Keremli İmparatorluğu Discord sunucusuna katılabilir. Bizleri Twitter'dan takip edebilir ve kanala katılarak bana destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.